Oğlum. Gel şöyle. <laughs> Psikopat. Kara. Hı. Hayır. Isırıyorsun. <laughs> Kara. Ne? Dişlerine işte. Otur bir. Dur. Bak. Oo, beni ısırma işte bak. Beni ısırma. Merhaba, hoş geldin. Hemen bana geliyor, hemen hemen. Hı. Hoş geldiniz.
Ney? Ne? Hoş geldin. Adını Kara koydum ya. Kara. Beni ısırma bak. Beni ısırma. Ay, sağ ol. Yani bıraktığın zaman hep ısırıyor. Bir yerleri ısırmak istiyor. Sopayı böyle sarsın biraz. Oynasın bunu. Bak kızıyor kızıyor. Ha, şimdi dönüp gel. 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 Kara gel. Ha, ne güzel. Bak, bak geldi hemen geri. Hemen bana atlama ama. Hemen bana atlar çünkü. Ama çok sinirli ya. Bak, oynamak istiyor. Bak kızdı iyice o. Bak. Sopamız var ya. Hayır. Şöyle bir dur. Otur bir. Bak. Enerji tavan. Aleykümselam, hoş geldin. Dur oğlum, geç şöyle ya. Hayır. Bana gelme. Bana gelme. Sopamız şu an ayak, ayaklarıma sarmıştı diyeceğim. Hemen saldırıyor zaten.
Hayır. Dur. Otur. Hayır. Hayır dedim ya. Oğlum, arkadaşlar vallahi elim yara yaptı sürekli. Elim artık yara yani. Bak sıcak yer arıyor. Bak sopa var. Ama anlamıyor ki. Lan bir dur be. Bak sinirleniyorum ha. Ya bir dur, bir dur. Bir dur. Efendim, hoş geldiniz. Otur şöyle. Hemen gel. Oğlum bir dur ya. Ha şöyle çöktün. Niye geliyorsun hemen? Büyüdükçe fenalaşıyor. Bak bak. Hayır, ısırmasa tamam da. Isırıyor ya. O sıkıntı. Ha şöyle gez. Aynen böyle. Oyna. Yoruldum be. Ben benim buna mama aldım. Proteini yüksek. Enerji fazla geliyor baksana. Hiç durmuyor hiç. Bak bak bak. Hiçbir şey yok mesela orada orayı. Bak sesleri duydu. Oynasın.
Hoş geldiniz. Kara. Kara. Gel gel buraya, buraya gel. Bak buraya gel. Aferin sana, akıllı ya. Ama bana sarma. Direkt aferin. Böyle böyle. Yalnız mamayı fark ediyor ya. Mamayı köpeğe verdim var ya. İlk başta kedi maması verdim ben buna. Bir hafta falan yedi. O bitti. Şimdi köpek maması aldım. 15 kiloluk. Protein yüksek. Da enerji fazla veriyor. Ama güzel boyattırıyor yani, bakıyor. Hı. Kara gel. Gel. Kara gel. Oralarda kimin ne kokluyor? Ne buldu ki orada? Gel. Allah'ım, ne gördü şimdi orada? Gel. Kara gel. Bak geliyor geliyor geliyor. Yorulmuş ama. Gel. Gel buraya. Kedi seslerini falan duyuyor herhalde. Yalnız var, gökyüzü çok güzel ya. Size şöyle gösterebilirim. Vallahi. Kara gel. Kara. Kara. Bir yere gitmiyorum ya. O yüzden gelmiyor genelde. Şu hareket etsem direkt koşuyor peşimden. Otur otur. Aferin. Ha, güzelce ama üstüme sarma. Bak. Yalnız çok fena olacak ya. Bak karşıda kangal var bir tane. Dişi. Onu nasıl şey yapıyor? Dortmund. Aleykümselam. Oradaki Türklere de benden selam olsun.
Dur ben şu bir elime eldiven giyeceğim ya. Elimin hali var ya pert, size şöyle gösterebilirim. Bak şu elimi görüyor musunuz? Bak şurayı yırttı. Şurayı yırttı. Şurası var. Bak hiç şu elime bakın, tertemiz. Bak şu elim tertemiz. Hepsini o yaptı. Dişleri geçiriyor ya. Sıkıntı benim için. Ondan sonra eldiven giyeceğim. Kara gel. Yine gitti. Gel. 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 Bak hareket ediyorum, nasıl geliyor bak şimdi. Gel oğlum. Gel gidiyoruz gel. Şurayı da göstereyim size. Bak nasıl geliyor. Gel. Aferin. Isırma aferin. Aferin sana. Isırma ama. Isırma dedim ya. Bak ısırma. Gel. Gel. Bir herkes görsün ya. Bir dur be. Bir dur. Bir dur. Aynen bir dur. Bir poz ver. Şöyle. Orada kemik var herhalde ona. Evet. Aferin. Geçsin biraz. İşte büyüyünce sıkıntı benim için ya. Ben burada bırakamam böyle. Bıraktığım an direkt şu köpeklere falan kavgaya gider, o benim için sıkıntı. Büyüyünce tasma zincirle gezdireceğim mecbur. Neden tutamam büyüyünce de. Ama büyürse, yaşarsa, sıkıntı yaşamazsa.
Hı, geldi. Isırma, ısırma. Dur. Bir dakika. Isırma, ısırma. Böyle. Bak bak. Yine sardın ya. Bir dur. Bak geliyor geliyor. Biliyor. Bir yat. Aynen yat böyle. Bak size şöyle göstereyim nasıl ısırıyor bak. Bak. Bak bak. Bak bak. Kolum var ya. Hoş geldin Arda. Abi dur be. Vallahi kızacağım ama bak bildiğin ısırıyor ya. Bir dur bak gelme direkt. Ha geldiğinde niye ısırıyorsun? Allah'ım ya. Arada kızıyorum ama yapmasın, yalışmasın. Büyüyünce de sıkıntı. Aa, kolum acıdı be. Hı, ne buldun? Kemik. Hı, götür. Bak. Bak şimdi orada oturur. Otur orada. Bak şimdi beni seviyor mu? Seviyor da kanka sevmesi farklı. Böyle ısıra ısıra seviyor. O olmaz ki. Benim için sıkıntı ileride. Alışırsa ısırır yani. Bildiğin zaten elimi teminden gösterdim. Yara her tarafı. Şu elimde hiçbir şey yok. Şu elim sırf onun yüzünden yara oldu yani üstü. Bak geri getiriyor bak. Ben bunu biliyorum ya. Bak bak. Şimdi o büyük ihtimal orada oturuyor yiyor bak. Yemeye çalışıyor. Bak şimdi oturursa bak şimdi. Bak bak. Bak hadi oturacaktı. <laughs> Oturmadı. <laughs> Ne oldu? Geri getirdin sen onu. Bak bak. Şimdi yer arıyor. Nerede ben bunu oturabilirim diye bak bak. Ya var ya. Bak ama ben genelde bak tam şu olduğu yerde oturuyor bak. Yine götürdü. Bak şimdi yer arıyor orada. Evet. Otur oralara oralara oturuyor genelde. Şu an amacını anlamadım ben. Ne yapmaya çalışıyor? Gel Kara gel. Aferin olma benim. Maşallah sana. Yer bulamadın mı? Hadi buraya otur. Otur. Otur.
Kızıyor musun? Yok, kızmıyorum tabii ki. Kızsam çoktan kızardım. Kızsam zaten öyle bir şey yapamaz. Yavru olduğu için yapıyor da ama ısırma sıkıntı, büyüyünce daha da sıkıntı. Oynuyor şu an. Ama çok hırslı ya. Böyle bir hırslanıyor var ya, görmen lazım. Bak nasıl bakıyor. Ne oldu, yemedin onu? Normalde ufak kemikler buluyordu. Onlarla uğraşıyordu. Ha, şimdi bunlar. Allah'ım. Yok, kulaklığını kesmem. Ben onu yapamam zaten ya. Onları nasıl yapıyorlar anlamadım. Ben yapamıyorum. Yapmam da zaten. Bunun önce bir tane vardı. Onun kulakları kesilmişti. Aldığımız yerde. Onu ben yapamam. Bak bak. Ne oldu? Peki bir şey soracağım. Bu yemek yese sıkıntı olur mu? Kemikler kırsa. Yemeye çalışıyor ama yemiyor da. Sen anlıyorsun herhalde biraz Tolga. Ha, bunu kuzenim getirdi ya. Eşinin ailesinin orada onların şeylerinden, yavrularından. Bir tane erkek bu çıkmış, gerisi hepsi dişiymiş. Bunu getirmişti. Ya böyle de güzel ya, sıkıntı olmuyor. Biraz oynayayım ben bunu, bak bakıyor. Hadi. Bak <laughs> tutamadı. Isıramadın mı?
Hı. Yemez olurlar mı ya? Mesela tavuk filan kestiğinde filan ayaklarını ne yapıyorlar? Köpeklere filan veriyorlar. Bana sarma oğlum. Aferin. Ha. Bak uslu uslu dur. Yani yavrulara vermiyorlar da büyüklere veriyorlar. Hani yesinler diye. Bu zaten şu an yiyemez bunu. Dişleri falan şey yapıyor herhalde onunla. Bak hırslanıyor abi. Neyi anlamadım. Burası Bolu. Aleykümselam, hoş geldiniz. Vallahi bunlar da veriyorlar ya. Yavru değil, büyüklerine hepsi fark etmiyor. Yiyor yani. Aleykümselam. Erkek. Zaten bir tek bu erkekmiş. Kaç taneydi ya? Dört tane beş tane mi dişi vardı. Bir de sadece bu erkek çıkmış.
Daha 2 aylık. Baba nasıl dikeldi bak bak. Bak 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 bak. Gel. Fena alacak ya. Gel. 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 İsmail abi. Gel. Gel. Hadi gel. Psikopat ya. Temin gördünüz değil mi? Nasıl dikeldi. Dedim ne oluyor? Öyle bir dikeldi ki. <laughs> Tamam. Dedim ne gördüm. Saldıracak sandım ha bu yaşta. Büyüyünce bunu tutma sıkıntı olacak benim için ya. Ben böyle salamam yani büyüyünce. Mesela şurada bir tane şey var. Kangalın yani kangal değil. Böyle malaklı da değil. Değişik bir şey. Babası çok kangaldı. Diri. Annesi kangal değil. Annesi çoban köpeği mi desem var ya çok diri ya. Şurada. Onu zaten video olarak atacağım. Bir short kısa video olarak çektim atacağım. Görmeniz lazım, o çok fena bir şey. Ben artık bunun yerine bırakayım ya. Bak bak. Bak nasıl bakıyor nasıl bakıyor. Tamam oğlum gel. Tamam ısırma. Aferin sana aferin. Uslu uslu uslu. Uslu dedi ki. Ulan oğlum. Bak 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 görüyor musun? Bırak. Bırak. Tam yeter. Yeter. Ben seni artık bırakayım. Vallahi ben kapatayım artık. Yoksa başıma bela olacak.